Nerede ya? Burası mı lan? Ne haber?
İyiyim.
Ne oldu lan?
Abi burada parlançınız var.
Nerede?
Burada. Evet.
Ramazan? Yunus buradaymış. Evini bulduk.
Olabilir kanka, zaten tam onu temsil ediyor burası da.
Çık bakayım. Çık oradan. Burada mı?
Evet.
Yunus. Oğlum içeride lan biri var lan içeride. Tayfun falan olmasın? Merhaba kardeşim.
Yiğit abi ben de gördüm orada. Zaten evet, zaten akşamları hep bize
İçeride mi?
Abi onu bana göstersene.
bulaşıp duruyor.
Neyi?
O parlançıyı.
Paylaço Yunus mu? Kanka içeride onu nasıl açacağız? Ramazan sen açabilir misin?
Kanka çilingir değilim.
Yaparsın sen. Ramazan Rambo'sun sen.
Ama bir denerim.
Rambo!
Dün gece biz saklambaç oynuyorduk abi. Birden önümüze çıktı.
Önünüze mi çıktı? Dur ben şimdi ona soracağım.
Ramazan dur dur kapıyı çalma sakın. Ramazan kapıyı çalma sakın.
Oğlum içeride ayin yapıyorlar lan.
Kapıyı çalma sakın. Lan niye çalıyorsun kapıyı oğlum? Bir şey söyleyeceğim. Paylaço Yunus'u görmek istiyor musun?
Evet.
O zaman iyi bir çocuk olman lazım. Videoya like atman lazım.
İçeride ayin yapıyorlar lan.
Yemin et.
Vallahi gel bak.
Girelim mi?
Abi orada giysi giyecek var.
Nerede gizli geçit var?
Orada. Oraya gidelim.
Bismillah. Ramazan gizli geçit varmış lan. Oğlum bu köpek niye ağlıyor sürekli?
Abi silah avlıyor.
Nerede gizli geçit?
Abi oradan aşağı.
Şuradan aç, şuradan mı?
Hı.
Ben gitmem oraya kanka tek başıma.
Bunlar
Yunus'u görmek istiyorsan, bak Yunus'u görmek istiyorsan git oradan tek başına. Yunus'u görebilirsin. Bak orada gizli geçit var.
Oğlum bunlar ne lan?
Ne onlar? Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar ne oğlum? Siz manyak mısınız? Sen beni kandırmıyorsun değil mi şu an? Bana yalan söylemiyorsun değil mi? Emin misin?
Emin.
İnşallah öyledir. Yalan mı söylüyor sence?
Bence değil çünkü biz bir kere gitmeye kalkıştığımızda buradan önümüze çıktı.
Dikkat edin ya. Paylaço Yunus arkadaş canlısı birisi de biraz sıkıntı bak oraya gidip. Hadi git lan. Ramazan bir baksana sana zahmet.
Oğlum çocuğu gönderme, bir şey olur.
Sen git o zaman.
Biz hep okuldan gelirken bizim önümüzü kesiyor, bizden para falan istiyor.
Ne diyorsun ya? Gitsene 2 dakika.
Oğlum iyi lan. Ver kamerayı gideyim bakayım orada ne var.
Ben kamerayı vermem.
Korkma oğlum.
Kamerama da bir şey olur sonra, gerek yok. Bu paylaço Yunus artık sapıtmaya başladı.
Buradan ben sığmam ki.
Paylaço kışkırtma zamanı artık yani. Hadi Ramazan hadi. Hadi bunu başarırsın.
Oğlum buradan geçemem, yok. Yok, imkanı yok.
Yok mu?
Yok yok.
İyi dön o zaman, geri dön. Geri dön ama.
Size sataşıyor mu?
Evet, bizi hep bir kere bizi kovaladı saklambaç oynarken. Eskiden çok seviyorduk ama artık sevmiyoruz.
Siz seviyor musunuz?
Biz de seviyorduk ama artık sevmemeye başladık. Çünkü hep bizden para istiyor.
E para verin ona. Dur ya, dur ya, dur ya. Ben açacağım şurayı. Hayırdır lan? Yunus. Yunus ben geldim. Paylançoyum ben de moruk. Yunus. Açmıyor kapıyı kimse. Neyse ben gideyim onu bulacağım, tamam. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Bay bay. Ben onu bulacağım, buraya getireceğim. Mahalleden çıktık arkadaşlar. Şimdi geldik, evin önündeyiz. Sen acıktın mı?
Çiğ köfte yiyelim şurada gel.
Yiyelim.
Hadi lan ben de.
Sen mi ısmarlıyorsun?
He, hadi gel.
İyi hadi. Hemen. Ha? Yunus burada. Ramazan Yunus burada.
Ne işin var lan sen burada? Lan oyuncağını da almış baksana.
Ramazan dursana bir, dursana. Tavuk çiğ köfte yemeye başlamış lan. Arkadaşlar sonunda bulduk. O evdeydin, evi ben tıklattım evin kapısını, sen açmadın. Ama burada buldum seni işte.
Açmam tabii.
Arkadaşlar Yunus'u şu anda burada yakaladığıma çok şaşkınım yani gerçekten. Aşırı şaşkınım yani. Kaç para verdin?
Ya al ya, al ben vereyim parayı al.
Ha, Ramazan sana parayı veriyor. Ramazan da 10 lira. Aha. Bu ne oğlum, içinde para yok. Onun içinde para yok. Seni kandırıyor şu an. Bari bir çiğ köfte ısmarla ben de yiyeyim ya. Vallahi.
Aa, oğlum cüzdanı evde unutmuşum lan.
Sen tam bir dümenci bir adamsın. Sen çok yalancı bir adamsın.
Kim ben?
Ver lan şunu. Ver lan. Ver. Ramazan al. Ramazan al. Al.
Oğlum ben ne?
Ramazan al şunu. Ramazan al. Ramazan al şunu. Hadi. Kendine iyi bak Yunus. Tamam gel gel o zaman, gel hadi. Gel. Gel hadi. Hadi gel gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Ve kışkırtma başlasın.
Kışkırtma başlasın. Sakın kaçmasın. Sakın kaçmasın o. Sakın kaçmasın bir yere.
Lan oğlum debeleniyor, debeleniyor lan.
Tut tut bırak, kaçmasın moruk, kaçmasın. İn lan aşağıya. Kışkırtma başladı şu anda arkadaşlar. Aynen öyle. Şu anda Yunus elimde benim. Kaçamazsın bir yere. Sakın kaçmasın ha. Sakın kaçmasın bir yere. Tut onu, tut tut. Sakın kaçmasın. Ramazan sakın kaçmasın. Yunus ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Lan oğlum kamerayı kıracaksın, kamerayı kıracaksın. Salak mısın sen? Ramazan bunu ne yapıyoruz biliyor musun? Ramazan bunu gömelim buraya Ramazan. Gel getir. Getir gömelim onu buraya. Yunus sen çok şımarmaya başlamışsın. Çavdar ekmeği de bunun farkında. Seni buraya gömeceğiz şimdi. Hadi hadi Ramazan, hadi Ramazan. Sendeyiz. Ramazan sendeyiz hadi.
Lan tutamıyorum oğlum.
Sendeyiz Ramazan. Ya bir şey yapamıyorsun. Bir şey ver ben yapayım ya. Ver ben yapayım ya. Şuraya gömmen lazım onu. Hadi moruk. Güçlü mü? Çok mu güçlü Yunus?
Baya.
Ramazan at onu içine. Ramazan içine atman lazım onu. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Paylaço Yunus bunu hak etti yani. Kışkırtma devam yani.
Oğlum oha lan ışınlandı adam. Çocuk yok.
Oğlum bunun özel güçleri falan var galiba. Ramazan nasıl ışınlandı gitti lan? Arkadaşlar bu Yunus'un galiba özel güçleri var. Ben anlamadım. Nasıl kayboldu bir anda gitti lan?
Bilmiyorum oğlum.
Nereye gitti acaba? Nerede acaba?
Bilmiyorum, oraya doğru bakalım mı?
Oğlum kayboldu. Bir anda gitti kayboldu lan. Bir anda kayboldu. Bunun özel güçleri var. Ben yeni anladım. Büyük ihtimalle ne olacak biliyor musunuz? Ne olacak biliyor musunuz?
Ne olacak?
Çok kötü şeyler olacak. Sen onu orada bırakmasaydın kaçmayacaktı bir yere. Geri zekalı. Sen onu orada bırakmasaydın nasıl oldu bilmiyorum yani.
Oğlum ne yapayım, bir anda gitti. Bir anda gitti oğlum, ben nasıl bırakmayayım?
Kışkırtma yapacaktık. Olan olaya bakın arkadaşlar. Sen niye önde oturmuyorsun oğlum? Niye arkaya geçtin?
Ya ne bileyim ya, sinirden ne yaptığımı biliyorum.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bu Yunus'un özel güçleri varmış. Onu öğrendim. Onu öğrendim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.